Beş dakika dinleyin. Ee, şartnameyi okumadık değil mi bunlara? Yani şartnamedeki maddelerden bilgileri yok. Ben bu bilgileri vereceğim.
Evet, bilgileri verin hocam.
Şimdi gençler, arkadaşlarım, aranızda şöyle bir yarışma yaptık. Yarışma diyorum ama hepinizden e, nasıl söyleyeyim, hikaye yazmanızı, şiir yazmanızı veya ne bileyim bir anlatıda bulunmanızı istiyorum. Elinize bir A dört kağıt alacaksınız.
Tamam.
Doldur doldurabildiğince. Hayallerinizi anlatacaksınız veya başınızdan geçenleri anlatacaksınız. İçinde böyle şiir hevesi olan vardır. Şiirini yazacak bana. Bir tek A dört değil. Diyelim ikinci kağıda geçersiniz, üçüncü kağıda geçersiniz. Düşüncelerinizi dolu dolu yazacaksınız. Sor.
Peki hocam şimdi e, ailemizi ailemizle ilgili yazabilir miyiz?
An- anlatabilirsin. Konu, konu serbest.
Anlatabilir miyiz yani? Ailemizden geçen her şeyi.
Her şey, konu serbest. Okul hayatın, aile hayatın, geleceğe dair düşüncelerin.
Nira. Hemen size bırakıyorum oturun.
Dinliyor musun?
Evet.
Geleceğe dair mesela okulu bitirdin. Ben şu hedefim şu, şu, şu olmak istiyorum gibi.
Tamam.
Bunları böyle dile getireceksin, anlatacaksın. Bu anlatımlarınız arasından en güzel anlatıcıyı seçeceğiz.
Evet. Evet.
Birinci, ikinci, üçüncü. Bunlara para, kitap ödülleri var. Ona göre ya, ya, para, pa, parada ıslık çaldırıyor adamı.
Şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Yani bunu yarışma gibi değil de yani yarışma olsun. Sizin söylediğiniz, sizin seçtiğiniz gibi.
Adı ya, adı sözüm ona yarışma. En, en güzeli yazmaya çalışın.
Şimdi
Biz en güzeli seçeceğiz. Bir kurul var içinde, yani bir birlikteliğimiz var.
Para varmış, ben de gireyim vallahi.
Gel vallahi gel.
<laughs>
Biz de yazacağız ya başkanım gel.
Ve, ve bir de şu.
Yazacağız gel.
Bunlar, bu yazdıklarınız şiirler, hikayeler, her ne yazdıysanız
Gel başkanım.
Fotoğraf çekin video mu?
kitaplaşacak. Her birinize bu kitaplar, sizin yazdıklarınız o kitabın içinde olacak. Birer fotoğrafınız olacak yazılarınızın başında. Sizlere hediye edilecek ayrıca. Sorular var mı? Anladınız mı? Sor.
Ee, biz şimdi hikaye, hikayemizin içinde sevdiğimiz yani
Sevgilini anlat, sevdiğini anlat.
Gülmeyin
yok hocam.
Neyini anlat.
arkadaşlar, doğru bir şey söylüyor yani.
Hayır yok, ben onu anlat şey söylemek istemedim.
Neyi anlatırsan anlat ama anlat.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Hayatımızı anlatırken sevdiğimiz hikayede yanına yazabiliyor mu?
Evet. Ya istediğini yaz diyorum sana, tamam mı?
İstediğinizi yazabilirsiniz.
Şimdi bir şey...
Senin hayatın on üç senelik. Daha fazlasını düşüneceksin.
Ha, geleceğini diyor.
Geleceği
Hayallerinizi de yazabilirsiniz.
Ne olmak istediğini de yazabilirsin mesela. Ben işte e, Feriduncan işte sallıyorum. Alkolog olmak istiyorum. İşte ne bileyim uzay adamı olmak istiyorum.
Bak olursam şunları yapmak istiyorum, uçak yapmak istiyorum mesela, ne bileyim bilim bir şeyler bulmak istiyorum.
Bilmem. Tabii.
Yani öyle bir şeyler de yazabilirsiniz.
Tamam.
Tamam mıyız? Var mı sorusu olan?
Sor.
Ee, şimdi dediniz ya mesela sevgiliniz, sevgiliniz falan özelliklerinizi falan yazınız diye.
Elbette. Elbette.
Şimdi biliyorsunuz bizler yani biz roman çocuğuyuz. Şimdi açık açık söyleyelim.
Ve, ve ben, benim de
Oğlum baban gibi siyaset yapma lan.
Şimdi
Murat Turan
<laughs>
Konuyu özetle.
konuşuyor şu anda. Sinan abi, beni canlı çeker misin?
He.
Şu anda karşınız çekiyor mu?
Çekiyorum. Çekeyim mi?
Tabii ki canlı.
Çekiyorum. Çekiyorum.
Şu anda karşınızda, sen konuşmana devam et.
bir dakika, neyin eksik?
Bak yemin ediyorum.
Ha.
Şu anda karşınızda Murat Turan
Bir dakika.
şu an
konuşuyor.
Beni dinle.
Aa.
Murat Turan'ın
en çok şeyim eksik.
Kopyası.
vekili tabii ki kendi gelemediği için vekilini gönderdi.
Ha, tamam.
Sende de bir kilo beyin var,
Tamam.
Konuşabilir misin Murat
<laughs>
bende de bir kilo beyin var.
Turan?
Evet.
Benim bir doktor arkadaşım var, o da Rom- Roman.
Evet. Doğrusunuz hocam.
Romanım diyor, doktor.
Evet hocam doğrusunuz.
Pilot arkadaşım var.
Doğrusunuz hocam. Bizim romanlarda her şeyde var.
Önemli, önemli olan bak, burada başlıyor, burada bitiyor.
Önemli olan orada başlıyor. Evet doğru.
Bitti.
Öyle mi?
Roman, Türk,
Babası kılıklı ya.
İsterseniz geçelim hocam.
İnsanları böyle ölenlerden uzak durun.
Babasının oğlu.
Yok hocam zaten.
Ölülerden de uzak durun.
Bize ayıp edenleri biz sevmeyiz.
Yahudilere de lanet olsun. Var.
Evet. Var hocam.
Var.
Var. Şimdi ben Roman'ım.
O da o da bir arada
Hangi kağıt
Karşımdaki çocuk çocuk, karşımdaki adam zengin adam. Sevgi getiriyor adam. Adamı getiriyor, getiriyor belediye başkanlığına görev yapıyor.
He? Senin yanındaki yardım eder.
Bu ne?
Ha, parti bir şeylere girdi ya.
Bizi, biz sadece dünyada bu böyle. Bu yarışmada sorun yok.
Şey
Hülya
Hocam gösterelim.
Bunlar şimdi bir şey yapmıyorlar.
Yazmayı bilmiyormuş.
He.
Sen konuşarak
Biliyor be.
Bunlar şimdi yazamaz.
Boşu boşuna mı aldın?
Kalemleri mi verecek?
Efendim?
Kalemleri verecek miyim?
Kalemde verelim. Eksik kaldı on iki tane.
Kalemler var şurada bak.
Biraz eksik kaldı ama on iki yetmedi.
Buradan devam eder.
Var var hocam.
Biraz da takviye oldu yani. Eksiğimiz var kalemde.
Var burada hepsi var.
Olsun.
Ben roman
Çok etkilendim. Bir olay olursa ben burada yatarken ağlarım.
Hayır.
koyarım.
Hocam,
Ondan sonra gönderir.
Ne istiyorsanız yazın çocuklar bak.
ayıptır söylemesi.
Ne istiyorsanız yazın.
Tuvalet temizlemeye dahil diploma istiyorlar.
İster şiir yazın, ister deneme yazın.
Lise diploması olacaktır. Ehliyet alamazsın.
Çünkü
Al işte onu.
İşte bizimkiler araba kullanacağım, motor kullanacağım, böyle havalara giriyorlar.
yaşanmışlığın az ama yaşayacaklarınız
Ehliyet yok. Ama ehliyetsiz yapamıyor.
şansa bak.
Onun için o diploma, o kağıt parçasını ele geçirin.
Hocam yetti mi kalem?
Dur bakalım. Çocuklar kalem almayan kim var?
Ben hocam.
Yetmediyse var.
Tamam var.
Var.
Evet, kalem almayan. Evet.
Göksu almadı kalem.
Oğlum hadi ne fark eder? Hepsi kalem.
Biz işi buradan mı bitireceğiz yani?
Bu ön şey. Bakalım. Yani ilk ısınma hareketi bu.
Bir daha yazmazlar da bunlar.
Yok bir şey öyle muhakkak geliştirilecek burada. Bugün bitmez zaten şey. Ön çalışma diyelim.
Yok hayır. Rengi falan hoşuma gitti.
Hayata dair her şey var çocuklar burada. Sevgi, nefret, aşk, ne aklınıza gelirse çiçek, böcek, anne, baba, kardeş,
Belki alırız. Alırız onu geliştireceğiz. Öyle gibime geliyor.
Başlayalım mı hocam?
Dinlediniz mi? Dinlediniz mi?
Beni.
Başla. Bak dinleyin Hülya Hocam.
Hayata dair her şey olsun konunuzda. Hiç düşük kısıtlamayın kendinizi.
Bak.
Komşunuz, anneniz, babanız,
Beslediğiniz hayvan, beslemek istediğiniz hayvan.
hayatınız, Mesleğiniz, sevdiğiniz çiçeği, sevdiğiniz hayvan. Yaşanmışlıklarınız çok azdır sizin ama hayalleriniz çok.
He. Beslemek isteyin, hayvan isteyebilirsiniz, yani yazabilirsiniz.
Sayın Hocam ilk önce kağıtların üstüne isimlerini yazın.
Yazsınlar, yazsınlar. Hadi kağıtların üzerine isimlerini
Tamam, kağıtların üstüne isminizi de yazın ilk önce. Oradan devam edin.
Önce başlık isim.
Karıştırmayın.
Evet.
Hadi başlayın.
Haydi bakalım.
Biz de birer sigara içelim.
Siz de bir sigara için.
Seri.
Hadi.
Hı.
Evet, öğretmenim siz daha kalem var mı? Kalem, kalem
Var Murat'ta.
Ya da sömestr ara tatilde hayal ettiğiniz bir şey vardı.
Ergün.
Size ben
O da çek, ben çekiyorum zaten de bir şey. Ama o da çeksin.
Sinan Hocam siyasete de girdim hemen.
O Sayın Turan girdi.
Verin.
Sayın Turan.
Tamam tamam.
<laughs> Cin gibi o.
Kim o?
Ben başlığımı bilmiyorum.
Niye bir okula gidiyorsun?
Belli değil mi kuaför buldunuz?
Ya mesela sen ne olmak istiyorsun büyüdüğün zaman? Çalgıcı yaz. Ben çok akıllı bir çocuk o.
Hayır.
Hadi Feridun başla. Çek, rahat rahat yazın.
Tülay yenge. Belki var ya silgi bunu biraz değişik bir şeyler yaptılar.
Etkilendiğiniz müzikler, etkilendiğiniz filmler, etkilendiğiniz kitaplar, her şey. Ben size tüyo veriyorum.
Evet, silgi.
Bir saniye.
Üstünü karalayın, üstünü karalayın çocuklar, karalayın.
Silgi sağ ol.
Silgi var mı silgi? Üstünü karalayacak.
Silgimiz yok, karalayın. Karalayın üstünü, silgimiz yok. Düşüne düşüne yazın. Senin mi kağıt? Ha tamam.
Maşallah. Evet, gayet güzel. Maksat bir başlangıç. Bugünkü böyle bir örnek çalışma, ön çalışma yapılıyor burada. Hikaye yazma, serbest deneme yazma, şiir yazma. Önemli olan bir temellerini atıyoruz e, bu akşam.
İsterim ben mesela şiirin buraya kadar mı gelecek? Gelsin. Buraya kadar mı gelecek? Gelsin. Buraya kadar mı gelecek? Gelsin. Şuraya kadar. Ama buraya gitmezse bir tane daha kağıt gelecek.
Kimi? Ha kızı ama dayıya bırak o zaman. Babasına benziyor biraz.
Hocam, hocam biz bunları yaptıktan sonra okuyacak mıyız size?
Yok.
Okutu.
İsterseniz siz de okuyun.
Ben okumak istiyorum kendim.
Tamam.
Sessizlik.